Emniyet kemerleri sadece araç kullanırken takılmak için değil, aynı zamanda dört hayati sırrı da vardır. Birincisi, aracınız yolda bozulmuşsa ve yardım gelemeyecekse, emniyet kemeriniz hayat kurtarabilir. Kemerinizi çekip omuzlarınıza alarak aracınızı güvenli bir yere itmeye çalışabilirsiniz. Sağ eliniz yönü kontrol ederken rahatlıkla çekebilirsiniz. İkincisi, araç satın alırken dikkat etmeniz gereken bir detaydır. Emniyet kemerini sonuna kadar çekin ve üst kısmını kontrol edin. Eğer küf ya da kum görürseniz, bu araç muhtemelen suda hasar görmüştür ve satın alınmamalıdır. Üçüncü olarak, araç alırken göz önünde bulundurmanız gereken bir diğer önemli nokta. Emniyet kemerinin üretim tarihine dikkat edin. Yolcu kapısını açarak kemerdeki üretim tarihini kontrol edin. Eğer araç markasının üretim tarihiyle uyuşmuyorsa, araç muhtemelen bir kaza geçirmiştir. Son olarak, eğer aracınızda sıkışıp kaldıysanız ve dışarı çıkamıyorsanız, emniyet kemerinin tokasıyla camı kırabilir ve kurtulabilirsiniz. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.